Evet sevgili izleyiciler, masamızın başına geldik. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Aydın Arslan bizimle beraber olacak. Bu bölümde menisküsü konuşacağız. Menisküs sağlığımızı, tedavilerini, hastalığını nasıl, bütün detayları anlatacak bize. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şeyde şüphe ettim. Menisküsü konuşacağız. Menisküs hastalığın adı mı? Menisküs var olan bir yapı mı bacağımızdaki? Orada bir arada kaldım.
Evet, evet, evet.
Hep bildiğim şey ama.
Zaten ben de anlatırken hep önce bu cümleyle başlıyorum. Çünkü yanlış bir algı var. Menisküsüm var diye geliyor hastalarımız.
Ya menisküs nedenleri deyince bir an kaldım ben de şimdi. Menisküs bir organımız zaten değil mi?
Evet, menisküs diz ekleminin içerisinde var olan bir yapı aslında ve herkeste olması gereken bir yapı ve çok sağlıklı olması gerekiyor.
Organ derken işte bir. Hmm. Hmm.
Ben hep arabanın lastiğine benzetiyorum. Şimdi arabanın tekerleği var, jantı var, bir de üzerinde lastik var.
Hı hı.
Arabanın lastiğine benzetiyorum çünkü lastiği yoksa arabanın jantın üzerinde gitmek zorunda kalır.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Ya da lastiğin havası inmişse havası inik bir şekilde gitmek zorunda kalır ya da patlamışsa durup durup tamir etmek zorundasınız.
Evet.
Yani aslında çok benziyor bu örneğe ve menisküsler normalde eklemin içerisinde var olması gereken ve son derece sağlıklı olması gereken yapılar.
Evet. Hı hı. Menisküs hastalıkları diyelim o zaman.
Evet.
Yani menisküsümüzün <laughs> bizi, hayatımızı engellediği alanlarda ne oluyor? Menisküse ne oluyor da orada bir ağrı oluyor? Hepsini konuşalım. Ne işe yarıyor dedik.
Evet. Aslında önce ben bir maket getirdim. Böyle maketle göstermeyi çok seviyorum.
Evet, gösterelim. Hı hı.
Çünkü hepsi havada kalıyor.
Tabii tabii tabii.
Menisküs diyoruz. Nerede bu menisküs? Diz eklemi diyoruz. Eklemin neresinde bu menisküs? Şimdi eklemin üst kısmındaki kemik biz femur diyoruz ama uyluk kemiği diyelim. Alt kısmındaki kemik de tibia ama biz kaval kemiği diyelim. Bu iki kemiğin eklemleştiği bölgede kemiklerin birbirine daha uygun bir şekilde birbirine temasını sağlayan ve kemiklerin eklem yüzeylerindeki kıkırdakların da hasar görmesini engelleyen bir yapı aslında.
Hı hı. Hı hı.
Aynı jantın üzerine geçirilmiş bir tekerlek gibi.
Evet.
Tabi bu yapı sağlığı bozulduğu zaman bu eklemlerde, kıkırdaklarda ters yükler, ezilmeler, fazla yükler, açısal farklı yükler bindiği için kıkırdağın üzerine menisküs sağlığı eklem kireçlenmesinin başlangıç aşamasında çok önemli. Yani menisküs sağlığının doğru bir şekilde sürdürülmesi, menisküs hastalıklarının, menisküs lezyonlarının tedavi edilmesi bu açıdan çok önemli.
Evet, menisküs tabii aslında gerçekten iki ayağımız bizi hayat boyu taşıyor ve diz sağlığımızla ilgili, diz sağlığımızla ilgili, diş gibi algılanmasın, diz sağlığımızla ilgili aslında yaptığımız yatırımlar, yani 40'a kadar mı artık?
Evet.
Hep öyle derler ya, 40'a kadar, yani her yaşta, ama ne yaptıysak hepsi gençlikte yatırım olarak yaşlılıkta karşımıza çıkıyor herhalde.
Her yaşta. Evet.
Çünkü illaki yaşlanıyor değil mi orası da?
Evet. Tabii ki. Şimdi Biz genç yaşlarda menisküs rahatsızlıklarını daha çok böyle ani yırtıklar olarak görüyoruz. Futbolcu mesela ters bir dönme, bacakta bir kopma sesi, pat diye bir ses, yere düşme, dizde bir dönme.
Neresi kopuyor hocam? Şu kenardakiler mi? Yan bağlar ona mı deniyor?
Evet, bu mavi mavi dokular menisküs, mavi olan dokular.
Tamam, evet. Hı hı.
Eklemin içini açalım şöyle. Biz çok alışkınız eklemi açmaya böyle ameliyatta falan ama eklemin içinde bu aslında iç menisküs biraz daha C şekilli, dış menisküs de O şekilli bir yapı.
Hı hı. Evet.
Menisküs bu mavi olan doku içeriden farklı şekillerde, yatay şekilde yırtılabilir, dikey şekilde yırtılabilir ya da uzunlamasına yırtılıp kova sapı yırtığı dediğimiz bir yırtığa dönüşüp dizin diğer tarafına dönebilir, eklemi kilitleyebilir, eklemde boşluk hissi yaratabilir.
Ha. Hmm.
Eklemin bütünlüğünü sağlaması için çok gerekli olan bir yapı bu.
Menisküs yırtığı dediğimiz şey nedir peki?
Şimdi az önce genç hastalardan başlamıştık, o şekilde devam edelim.
Hı hı.
Menisküs yırtığı iki şekilde olabilir.
Hı.
Gençlerde ani akut yırtıklar travma ile oluşuyor ya da yaşlandıkça, yaş ilerledikçe içeriden yıpranmayla menisküs dokusunun bozulması ve belli bir süre sonra da çok belli, böyle yırtığa neden olmayacak belki bir travmayla aniden yırtılması olabilir.
Hı hı.
Yıpranarak yavaş yavaş yırtılması da olabilir ilerleyen yaşlarda. Bu her iki durumda da genç hastalarda da ileri yaş hastalarda da ya da erişkin yaş hastalarda da yırtıklar aslında tedavi edilmeli bir şekilde ve uygun tedavi için de çok doğru bir şekilde teşhis edilmesi gerekiyor.
Hı, teşhis değil mi? Sadece hikaye de yetmiyor galiba burada.
Evet.
Görüntüleme yöntemleri çok değerli olsa gerek.
Evet. Çok değerli. Menisküste bizim ilk yaptığımız şey şu. Hasta gelir genelde dizimde ağrı var. Eklem çizgisinin üzerinde bir ağrıdan bahseder. Hareketle artan, çömelip kalkmayla artan, bazen dizde bir boşluk hissi, bazen bir takılma hissi olabilir.
Hmm.
Kilitlenmeye varan rahatsızlıklar olabilir. Kişi bunu zaten fark eder. Bu eklem ağrısı hani fark edilir bir ağrıdır menisküs yırtığına bağlı olan. Tabii fizik muayeneyi yaptıktan sonra da biz bazı özel testlerle bu hastalardaki menisküs yırtıklarını teşhis edebiliyoruz. Önce tabii çok iyi bir şekilde hastayı dinlemek gerekiyor. Çok iyi bir öykü almak gerekiyor. Sen ne yaptın bakalım, ne oldu?
Hı hı.
Bunları bir anlat. Ondan sonra iyi bir fizik muayene, eklemin neresi ağrıyor, hangi hareketlerde ağrı var, nasıl manevralarda ağrı var. Sonrasında da ilk önce bir röntgen, kemik yapıyı değerlendirmek için görmekte fayda var. Sonrasında da bir MR değerlendirmesiyle eklem içerisindeki menisküslerdeki o yıpranmayı, o yırtığı ya da bozukluğu tespit edebiliyoruz tabii.
Hı hı. Bu görüntülü yani kişi size gelene kadar hayatını çok etkiliyor olması gerekiyor herhalde. Çünkü idare edilen ağrılar da var hocam.
Evet.
Ben biraz idare ediyorum mesela. Benim de oluyor böyle <laughs> zaman zaman.
Dizde şişlik, hassasiyet, diz eklemi hareketlerinin kısıtlanması ve hareketle artan, istirahatle azalan diz ağrısı.
Evet. Evet.
Şimdi bunlarla hasta 1-2 yıl daha devam ediyor galiba.
Evet, bazen hastalar tabii erken geliyorlar. En çok o hastaları seviyoruz biz.
Hmm.
Çünkü tabii bu menisküs katman katman bir yapı aslında.
Tabii erken teşhis yine değil mi?
Dizin en merkezindeki kısmı, yani şöyle göstereyim, en iç kısmı, dizin merkezine yakın olan kısmı daha az kanlanıyor. Yani orada kan damarı yok. Eklemin içerisindeki sıvıdan besleniyor. Biraz daha dış tarafa doğru biraz kan damarları var ama yetersiz. Ama en dışarıda kapsüle yakın kısmında kan damarı var. Oradaki bir yırtık iyileşebiliyor.
Hmm.
Tam kat olmamışsa, açılmamışsa, oradaki yırtığa müdahale edersek eklemdeki kireçlenmeyi daha başlamadan hemen durdurmuş oluyoruz. Böyle bir yol var ama sizin de az önce söylediğiniz gibi tabii herkeste olan bir şey. İş güç, ailesel sebepler ya da kişisel karakteristik özellikler, insanlar çok kolay gitmiyorlar hekimlere.
Hmm, hmm, hmm.
Gitmedikleri zaman da bunlar ilerliyor, bu yırtık büyüyor, ekleme açılıyor. Tedavisi ameliyatsız bir şekilde yapılabilecekken ameliyatla tedavi gerekebiliyor mesela öyle durumlarda.
Ay. <clears throat> Ameliyata ne zaman geleceğiz? Peki nedenleri, belirtilerine devam edelim. Hareket esnasında dizden çıtlamaya benzeyen bir ses. Mesela bu daha tehlikeli bir belirti midir?
Evet. Ya aslında biz onu oraya yazdık ama o her zaman menisküs yırtığını göstermez.
Hı.
İnsanlar çömelip kalkarken, dizini hareket ettirirken, evet, evet.
Evet. Bazı insanların oldum olası çıtırdar yani, değil mi? Çıt çıt.
O eklemin içerisinde sonuçta burası bir hareketli bir mekanizma ve burada bir sürü doku var. Sadece menisküsler yok. Yan bağlar var, ayna kemiği var, ayna kemiğinin arkasında yağlı dokular var buralarda.
Hmm.
Eklemin sıvısını üreten sinovium hücreleri var. Eklem paketlenmiş, negatif basınçla, nasıl paketler negatif basınçla havası alınır, öyle korunur, eklem de öyle.
Hmm, hmm,
Havası çekilmiş bir organizmadır.
hmm.
Ama hareket esnasında bazen takılmalar hissedilebilir. Hepsi menisküs yırtığını göstermez.
Evet.
Ve hepsi zararlı değil. Önemli olan burada bu seslerle birlikte bir ağrı, bir semptom, bir bulgu var mı? Eğer bir bulguya, bir semptoma neden oluyorsa ya da çok bariz bir sürtünme hissediliyorsa muayenede, tabii onların tedavi edilmesi lazım mutlaka.
Hmm. Evet. Hareket esnasında kilitlenme. O ne demek hocam?
Evet.
Yani bacak şey mi? Kırılmıyor mu bir daha bacak?
Bazen hasta bize dizini açamaz geldiğinde. Bakarız diz kilitlenmiş, 2 gündür böyle açamıyorum der.
Hmm.
Böyle bir durumda en olası sebep eklemin içerisinde ya bir kopmuş bir kıkırdak parçası ya bir menisküs parçası eklemin hareketini kilitler. Şöyle düşünün, mesela yürürken bazen ayakkabımızın içine taş girer.
Hı hı.
Basamayız değil mi? Bir kere bile basamayız. Hemen kenara çıkarız ayakkabımızı.
Doğru.
Tekrar giyeriz ve devam ederiz. Menisküs yırtığı da aynı şekilde. Burası sonuçta çok kısıtlı bir alan. Çok dar bir bölge.
Evet.
Bu dar bölgede bir yırtık ya da bir kıkırdakta bir kopma eklemi kilitleyebilir hareket esnasında.
Evet. Hareketlerde güçsüzlük veya zorlanma yine menisküs belirtisi olabilir diyorsunuz.
Evet, tabii ki. Çünkü o da ağrıya bağlı. Ağrı ne yapacak? Diyecek ki burası ağrıyor.
Hmm.
Beynine sinyal gönderecek. Oraya çok fazla yük verme diyecek sana. Çok fazla yük verme, burada ağrı var diyecek.
Hmm.
Sen de yük vermeyeceksin. Vermedikçe ne olacak? Kasların zayıflayacak. Kasların zayıflayınca bağların zayıflayacak. Kanlanma azalacak.
Hmm.
Orada bir kısır döngüye girecek. O da kireçlenme sürecini hızlandıracak.
Evet.
O nedenle mutlaka tedavi edilmesi gereken bir durum.
Evet. Menisküs aslında ilk başta soracağımız şeyi sona bırakmış oldum. Kimlerde görülür? Biz hep futbolcu hastalığı, basket, dansçı gibi değil mi?
Evet. Evet.
Böyle profesyonel sporcularda sanki.
Aslında şöyle, travmatik yırtıklar çok sağlıklı kişilerde, ekleminde hiç dizilim problemi olmayan kişilerde de görünür. Çünkü profesyonel sporcu ya da ani bir kaza geçirdiniz, bir düştünüz, çarptınız, menisküsünüz yırtılabilir.
Hmm, tabii. Hmm,
Genelde genç yaşlarda akut yırtıkları, yani ani şekilde yırtılmayı görüyoruz. Ama nasıl bir kıyafeti aldığımızda, mesela bir pantolon aldık, kot pantolon, giydik bunu 20 yıl. 20 yıl sonraki ile bir hemen ertesi gün aldıktan sonra aynı mıdır?
hmm. Tabii.
Değildir. Her tarafından iplikler sarkar, yırtılır falan, eskir değil mi? Menisküsümüz de aynı şekilde kullandıkça, yaş aldıkça yıpranan bir dokudur.
Yaş aldıkça. Hmm.
Sizin de genetik olarak bir yatkınlığınız varsa, yani annene babana bir bakacaksın.
Hah, genetik midir diyecektim tam.
Dizlerim ağrıyor. <laughs> Evet, dizlerim ağrıyor.
Evet.
Böyle dizlerini ovuşturuyorlar mıydı? Bir düşüneceksin. Yani ya da ameliyat geçirdiler mi? Diz kireçlenmesi nedeniyle ya da diz şikayetleri nedeniyle sıkıntı yaşadılar mı?
Hmm.
Atalardan aktarılabilen bir şey. Çünkü dizilimle çok alakalı. Yani biz ayakta duruyoruz. Dururken bacaklarımızın yukarıdan aşağı bir dizilimi var. Bazıları X'tir, bazıları O şeklindedir.
Evet, evet.
Bazılarında çok dümdüzdür, böyle ip gibidir mesela.
Hmm.
Bu genelde O şeklinde içeriye doğru eğik olan dizlerde daha çok kireçlenme görüyoruz.
Hmm.
X bacak biraz daha nadir.
Şanslı mı? Daha nadir.
Biraz daha nadir görülüyor.
Nadir.
O da yine kireçlenmeye neden oluyor.
Onda da gör. Dümdüz olduğunda galiba.
Evet. Ya dümdüz olduğunda tabii belli bazı açılar var. Yukarıdan kalçamızın merkezinden bir çizgi çekiyoruz. Ayak bileğimizin ortasından geçen bu çizgi diz ekleminin ortasından ya da biraz dış tarafından geçmesi bizim için ideal.
Hmm.
O iç taraftan geçiyorsa o çizgi kireçlenme hastalıklarına ya da çok dıştan geçiyorsa kireçlenme hastalıklarına biraz daha yatkın oluyorsunuz.
Evet.
Ya da bu ayna kemiği, şu gösterdiğimiz ayna kemiği bazen dışarıya doğru yönelebiliyor.
Hı hı.
Ya da ayna kemiğinin şeklinde sıkıntılar, oluğunda sıkıntılar olabiliyor. Bu da erken yaşta kireçlenmeye neden olabiliyor. Biz bunları ama fark ettiğimiz zaman hepsini düzeltebiliyoruz cerrahi müdahalelerle.
Yani bu dizilimle ilgili sorunlarda yapılabilecek bir şey var mı? Yani kader mi yoksa?
Var tabii ki. Hayır, kader şöyle, genetik olarak varsa yatkınlık ve semptomlar başladıysa, hatta bazen semptomlar başlamamış olsa bile çok bariz eğiklikler varsa hastaya bunu söylemek lazım.
Hmm.
Sen bir 5 sene sonra dizlerinde kireçlenme sorunuyla karşılaşabilirsin.
Hmm.
Gel bunları düzeltelim. Şu dizin altındaki uyluk kemiğinin kenarından şöyle bir kesi yapıp kemiği şöyle esneterek hafif kontrollü bir kırık oluşturarak ya da üst taraftaki kemikten kontrollü bir kırık oluşturarak oraya bir platin koyarak proteze falan gerek kalmadan erken yaşlarda bunlar tedavi edilebiliyor.
Hmm.
Ayna kemiğinin diziliminde bir problem varsa onu ya etrafındaki bağların ya da bağlandığı yerin yerini değiştirerek, biraz onu serbestleştirerek kireçlenmeyi engelleyebiliyoruz.
Hmm.
Bunlar tabii menisküs yırtığından biraz daha hani bağımsız konular ama dizilimle ilgili sıkıntı, evet, dizilimle ilgili sıkıntı menisküs yırtığına neden olabildiği için, menisküsü daha erken yıprattığı için o konuya girmiştik.
Evet evet. Benim dikkatimi çekti ama şimdi yani. Hmm. Evet.
Evet.
Ama tabii hastalar benim bir şeyim yok ki şimdi hocam. Ne gerek var o ameliyata diyorlar değil mi?
Genelde öyle oluyor. Genelde öyle oluyor. Çünkü şimdi bu ameliyatları yapmak tabii belli bir, herkesin şu an bir düzeni var, çocuğu var, işi var.
Hmm.
Psikolojisi yerinde değil ya da o anda onu benimseyecek durumda değil.
Kaldıramayacak. Hmm.
Anlayışla karşılayıp anlatıyoruz. Bazen yapıyoruz da. Hani bunları çok iyi şekilde idrak edebilen insanlar da var. O şekilde ameliyatlar da yapıyoruz.
Peki bu ameliyat sonrası yani tabii ki teknoloji çok ilerledi. Artık ameliyat sonrası daha kolay ayağa kalkıyorlar. İyileşme süreci fena değil.
Evet.
Ameliyata geldik madem. Aslında menisküs ameliyatı değil bu bahsettiğimiz değil mi? Menisküsü önleme ameliyatı gibi bir şey.
Evet. Evet. Aslında şöyle, bu bahsettiğimiz dizilim problemlerini düzeltme ameliyatı.
Hmm.
Yani diz bacaktaki yamuk eğiklikleri düzeltme işlemi.
Hı hı.
Bir de menisküs ameliyatları var. Yani menisküste bir yırtık oluştu, bir yıpranma oluştu.
Hı hı.
Ne yapacağız? Bunu ameliyatsız mı tedavi edeceğiz? Ameliyatla mı tedavi edeceğiz? Buna nasıl karar vereceğiz? Asıl nokta bu. Asıl konu bu. Tabii buna biz karar vereceğiz.
Hı hı.
Yani ortopedistler karar verecek.
Evet.
En doğru kararı da hastayla konuşarak, onun özelliklerini inceleyerek, kilosunu, yaşam tarzını, her şeyini. Çünkü bazen bir hastaya ameliyat öneriyorsunuz. Aynı özellikle başka bir hastaya ameliyat önermiyorsunuz. Bunlar tamamıyla hastadan hastaya değişiyor.
Hı hı. Menisküsün ameliyat noktasına gelmiş olması demek artık başka çare kalmamış anlamına mı gelir?
Evet. Genelde akut yırtıklarda sporcu yırtıldı, hemen ameliyat.
Yani onu spor yapacak profesyonel sporcu ne yapacağız?
Hmm.
Tabii dikeceğiz, tamir edeceğiz. Biraz da iyileşmesi için rehabilitasyon yapacağız, bekleyeceğiz. Ama 55 yaşında dizinde yavaş yavaş bir yıpranma olmuş. Menisküs içeriden dokusu dejenere olmuş. Yıpranmış, az önceki pantolon örneğindeki gibi.
Hmm.
Yıpranmış içeriden. Böyle kenarlarından yırtılacak gibi ve ağrı yapıyor. Kıkırdakları desteklemiyor. Mesela menisküsün dokusu deforme edilebilir bir dokudur. Bastırırsınız bir süngere, elinizi geri çekersiniz, sünger eski haline gelir, değil mi?
Hı hı.
Ama menisküs öyle bir zedeleniyor ki bastırıyorsunuz menisküsün üstüne, geri eski haline gelmiyor. Ya da kıkırdak da öyle. O zaman tamponlamıyor orayı, desteklemiyor, eziliyor. Ya da dokusu çok kalınlaşıyor, ödemli, daha ödemli ve daha dejenere bir hale geliyor. Yapısal olarak bozuluyor. Biraz daha böyle hafif sert bir dokudur menisküs. Kulak memesinden biraz daha sert bir doku.
Hı hı. Kıkırdak gibi herhalde biraz.
Evet, kıkırdağa benzer bir doku. Fibroelastik bir kıkırdak olarak da tarif edebiliriz.
Hı hı.
Eklem kıkırdağında da aynı özellik vardır. Bu iki kardeş eklemin sağlığını korumak için çok önemli.
Hı. Evet.
Birlikte çalışıyorlar.
Erken teşhislerde peki medikal bir tedavi var mı?
Var.
Mesela bu kolajen falan alırız ya cilt güzelliği için ama eklem sağlığı için de kolajen önerileri.
Evet. Evet. Tabii ki. Çok önemli.
E,
Şimdi önce biz neyi yanlış yapıyorsa karşımızdaki hasta onu bir düzeltmemiz gerekiyor.
hı.
Çünkü etkeni ortadan kaldırmıyorsak ne kadar düzeltirsek düzeltelim o yine bozulacaktır. Mesela sürekli yerde oturan biri. 55 yaşında ben her hafta diyor halı sahaya maç yapmaya gidiyorum. Gidemezsin arkadaşım diyoruz <laughs> mesela, gitme.
Gitme artık.
Evet, menisküsü yırtık, ben diyor maç yapacağım.
Evet.
Mesela menisküsü yırtık, ben kayak yapacağım diyor mesela.
Hmm. Yırtık olma yani sinsice yırtıklık olur mu hocam?
Bunlar da o aynı şey.
Mesela yırtıktır ama farkında değilimdir falan.
Evet. Sinsice olur, evet. Genelde dejeneratif yırtıklar böyle olur. Biraz daha tolere edilebilen yırtıklar var. Daha hani anlayışla karşıladığı vücudumuzun eklemin. Biraz daha böyle yatay şekilde olan yırtıklar eklemde biraz daha hani tolere edilebilir ama dikey şekilde yırtıldı, ayrıldı, eklemin içini kilitledi, takla attı, kova sapı oldu falan.
Hmm.
Onlar zaten direkt bulgu verir ama eklem menisküsün içerisinden yıpranarak böyle yırtılır bazen, horizontal deriz, yatay şekilde, onlar biraz daha tolere edilebilir.
Hmm, o da oluyor.
Evet.
Peki anlatıyordunuz medikal tedaviler yani birazcık böyle ağrısı var, idare ediyor.
Ağrısı var, geldi, baktık, muayene ettik. Çok ciddi bir hani ileri boyutta bir eklem hareket kısıtlılığı ya da yaşantısını çok zora sokacak bir durumda değil o anda.
Hmm.
MR'ını çektik, baktık menisküs yırtılmış ama yani ekleme açılmamış henüz. O zaman diyoruz ki bir şu yanlış yaptığımız şeyleri bir düzeltelim önce.
Hı hı.
Nasıl beslendiğini soruyoruz. Vitamin biraz desteklemekte fayda var. Kolajenlerin burada çok etkisi var. O Rahatsızlığı olan kişilerde biraz daha o destekleri ben öneriyorum ama çok sağlıklı insanlarda hani herhangi bir problemi yoksa, belli bir yaşında altındaysa çok önemli değil, kullanmaya gerek yok ama menisküs yırtığı var.
Hmm.
Tabii ki bir eklemin kıkırdağını besleyecek glukozamin, kondroitin sülfat, kolajenler tip 1, 2, 3, vitamin kompleksi şeklinde kullanmasında fayda var.
Hmm.
Sonrasında bazen enjeksiyonlar yapıyoruz eklemin içerisine. Eklem enjeksiyonları.
Hmm.
Bunun içerisinde PRP olabilir. Platelet rich plazma. PRP'yi herkes bilir artık.
Evet.
Kök hücre olabilir.
Hı hı.
Eklem içi hyaluronik asit enjeksiyonu olabilir. Daha farklı bunların egzozomlar, işte daha farklı türevleri var. Hücresel tedaviler ve eklem içi enjeksiyonların. Ama bir şekilde eğer eklem kıkırdağı etkilenmemişse çok fazla, menisküs tam kat yırtılıp eklemin hareketini engellemiyorsa her zaman ameliyatsız tedaviyle bu hastalıkların evet bir takip edilmesi gerekir.
Önce evet. Evet. O yüzden aslında erken teşhis yine çok önemli. Peki soruları var izleyicilerimizin.
Evet.
Hemen onlarla devam edelim. Buyurun gelsin sorumuz. İzleyicimiz diyor ki annemin dizinde sıvı kaybı var. Yılda bir kere enjeksiyon yaptırıyor. Ömür boyu bu şekilde mi devam edecek? Evet.
Evet, şimdi sıvı kaybı dediğimiz şey aslında eklemin içerisinde, eklemin çalışırken, hareket ederken yüzeylerinin birbirine çok böyle sürtmemesi için olan bir sinovium dediğimiz bir şey bu. Aslında bu sıvı çoğu zaman azalmıyor.
Hmm.
Biz öyle bir tabir var, kireçlenmede de olduğu gibi sıvı azalmış diyoruz. Hasta anlıyor o zaman. Ama ben onu desem ki ya işte eklem kıkırdağında biraz skleroz oluşmuş, tıbbi şeyler kullansam anlamayacak.
Hmm.
Ama sıvı azaldı dediğim zaman ve sıvı yapacağım dediğim zaman bu sefer mantıksal bir doğruluk oluyor kafasında. Sıvı azaldığı için bana doktorum sıvı yapıyor. Bu da hastayı motive eden bir şey. Ne kadar doğru bunu anlatmam bilmiyorum ama <laughs> doktorların sırlarından bahsetmeye başladım.
Hmm. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Evet biraz sır oldu olsun.
<laughs> Yani biz diyoruz ki eklemindeki sıvıda bir miktar azalma var.
Hayır.
Biz onu diyoruz yerine koyacağız.
Evet.
Aslında oradaki amacımız şu. Eklemin içerisinde eklemin ihtiyacı olan, besini olan bir şey veriyoruz. Eklemin çünkü kireçlenmeye başladığı zaman eklemin içerisindeki sıvı nasıl bir motorun yağı belli aralıklarla değiştirilmesi gerekiyor. Gidiyorsun bakıma 15 binde motor yağı değişiyor. O zaman daha performanslı çalışıyor. Biz de eklemin yağını değiştiriyoruz.
Hmm.
Yani içeriye sıvı yapıyoruz. Biraz besleniyor o kıkırdaklar. Çünkü kıkırdakların damarı yok, siniri yok, lenfi yok. Eklem sıvısından beslenmek zorunda.
Hmm. Nereden beslenecek? Emiyor değil mi o?
Eklem sıvısından emiyor.
Evet.
Eklem sıvısından beslendiği için biz de dışarıdan eklem sıvısını böyle çok kaliteli bir şekilde hyaluronik asit onun istediği besinleri verince o birden tabii orada içeride bir bayram havası derken ağrıda <laughs> birazcık azalma olabiliyor tabii.
Evet. Hmm. Evet.
Bunlar aslında bir yıllık diye bir kaide yok. O bir yıllık, hayır.
Yani bir ömür mü sürecek diyor izleyicimiz.
Şöyle her yıl yaptırıp bir yıl gidiyorsa bu çok iyi bir şey.
Yani mükemmel bir tedavi yani.
Evet. Evet.
Böyle bir tedaviyi herkes olamaz. Herkes de bu tedaviye uygun değildir. Yılda bir yaptırarak idare ediyorsa zaten yani başka bir şey yapmaya gerek yok. Ama genelde hastalarda bu olmuyor. Yılda bir yaptırarak idare edemiyorlar. Bazen bunları daha sık uygulamak gerekebiliyor.
Hmm.
Başka tedavilere eklemek gerekebiliyor. Yani o kadar da toz pembe olmuyor yani tedavinin sonuçları.
Evet. Evet. Peki bir soru daha var.
Tabii ki.
Alalım. TV4'e gönderebilirsiniz sevgili izleyiciler sorularınızı. Merdiven çıkarken dizimde kilitlenme oluyor ve ağrıyor. Sizce menisküs olabilir mi?
Evet, menisküs olabilir. Genelde ayna kemiği ve arkasındaki rahatsızlıklarda patella dediğimiz merdiven inip çıkarken biraz daha fazla oralarda sıkıntı olur.
Evet.
Tabii ki menisküsteki yırtıklar da eklem hareketini engelleyeceği için merdiven inip çıkarken rahatsızlığa neden olabilir. Boşluğa basma gibi olur genelde menisküste. Desteği olmadığı için.
Değil mi? Böyle bir çukura giriyor gibi böyle bir.
Evet, aynen öyle olur.
Ne deniyor ona? Siz ne diyorsunuz ona hocam?
Yani merdiven inerken boşa geliyormuş gibi ayağınız, çıkarken, yürürken boşa geliyormuş gibi. Bir boşluk varmış gibi orada hissedersiniz.
Evet. Evet. O da yine menisküs belirtisi değil mi? O ara ara o da oluyor bende hocam ya.
Evet.
Kesin ben başladı herhalde.
O zaman sizin bana bir gelmeniz lazım.
Evet, kesin size gelmem lazım. Bir de o dizilimle ilgili de ben ailesel yatkınlıkla ilgili ben de farkındayım var.
Evet.
O nedenle de aslında ben riskteyim.
Tabii ailenizde eklem kireçlenmesi olan, diz ağrısı olan birileri varsa annede, babada, teyzede
Hmm, hmm.
mutlaka bir çek etmekte fayda var. Sizde de başladıysa
Nasıl önlem alınabilir mesela diyelim evet başladı dediniz.
öncelikle teşhis çok önemli burada.
Evet, değil mi?
Sizi bir dinlemek lazım. Teşhis çok önemli.
Hmm.
Çok doğru bir teşhisle problem nerede? Buna ne neden oluyorsa bunu biraz azaltmak ya da düzeltmek gerekebilir.
Evet. Bizim bu ayakkabı seçimlerimiz de bizi maalesef çok etkiliyor hanımları, bayanları yani değil mi hocam ya?
Evet, etkiler. Evet, aynen. Çok yüksek topuklu ayakkabı giymek tabii ayak parmağından boynumuza kadar.
Hmm.
Yani mekanizmayı tamamıyla değiştirdiği için, zorladığı için tabii sürekli hale gelirse bu, sürekli aynı travmayı yaşatırsanız eklemleri de diz eklemlerini de etkiler.
Hmm. 20'lerde 30'larda saatlerce giydik mesela. Hiçbir şikayetimiz olmuyordu.
Hı hı.
Sonra otomatik ha işte o geleceğe yatırım derken bundan bahsettim.
Evet ama o da yıpranmaya neden olmuştur eklemde.
Aslında dizimize iyi bakmazsak.
Evet. Ya aslında şöyle bir şey yapıyorsak tam tersini de böyle yapmak lazım. Mesela dinlendirmeyi de bilmek lazım. İnsanın kendi potansiyelini bilip mesela çok yoğun bir aktivite geçiriniz, dinlenmeye de bir zaman ayırmanız gerekiyor.
Hmm. Evet, evet.
Çünkü onun yerine koyması lazım vücudun orayı.
Hmm. Peki gelsin sorumuz. TV4 Instagram adresine gönderebilirsiniz sorularınızı. Diz ağrısı yaşayanlar fiziksel aktivitelerini azaltmalı mı? Evet, çok güzel soru. Yani şimdi ağrıyor diye ben sporumu bırakayım.
Evet, bence de çok güzel soru.
O da kişiden kişiye değişir. Herkes için değil benim bu söylediğim şey ama ben genel olarak söyleyeyim. Eklemin bir kere ağrı sinyaldir. Dur demek.
Hı hı hı.
Mesela yangın alarmı niye çalıyor? Yangın olduğu için çalıyor değil mi? Durup dururken çalmaz. Gidip yangını söndürmezseniz, alarmı kapatırsanız mesela gidip ağrı kesici alıyorsunuz sürekli.
Evet.
Siz alarmı kapatıp devam ediyorsunuz. Ben diyorsunuz bir ağrı kesici alırım, yürürüm, koşarım, sporda yaparım. Tamam, profesyonel sporcularda böyle şeyler olabilir.
Hı hı.
Ama normal bireylerde bunun olmaması gerekiyor. Yani ağrı aslında bir sinyaldir ve bir yavaşlatma sinyalidir. Frene bas anlamına gelir.
Peki şimdi egzersiz yaptığımda dizim ağrıyor. Yapmazsam bağlarım güçsüzleşiyor. Bir kısır döngü dediniz ya az önce.
Evet. Evet.
Nasıl egzersizler yapmalıyız?
Dizlerde evet. Şöyle o da aslında rehabilitasyon konusu çok önemli. Çünkü eklemle ilgili yapılan tedavilerde eklemin çevresindeki kasların rehabilite edilmesi, eklemin kanlanmasının artırılması çok önemli.
Hmm.
Orada bir iyileşme bekliyorsak oraya bir şekilde kanın gönderilmesi lazım.
Hmm.
Etrafındaki kasların güçlendirilmesi lazım.
Hı.
Kaslar aslında kapının menteşenin vidalarına benzer. Yani bir kapının menteşelerinin vidalarını düşünün. O vidaları gevşetirseniz kapı çalışmaz.
Evet, gevşeyince.
Yani onları sıkarsanız, sıkı şekilde oturtursanız yerine kasların bir kısmı ve özellikle ligamentler, bağlar bu eklem maketinde var. Eklemin çevresindeki bağlar.
Hmm.
Bunların da sağlığını güçlendirmek için kasları güçlendirmek, kanlanmayı artırmak ve bu bağların beslenmesini sağlamak gerekiyor. Bazen bunlara yönelik enjeksiyonlar da yapıyoruz.
Hmm. Yani egzersizler de yine doktor kontrolünde.
Tabii ki. Doktor, tabii ki.
Doktorumuza soracağımız egzersiz.
Yani her kez aynı egzersizi yapamaz.
Hı hı.
Mesela squat yapmamalı menisküsü yırtık olan, eklem kıkırdağında problem olan biri.
Hmm.
Ama iyileştikten sonra sporcu iyileşti, daha iyi. O zaman eklem çevresindeki kasları biraz daha güçlendirmek için, biraz daha enduransı artırmak için tabii squat gibi egzersizler de yapılabilir. Hep aşama aşama.
Evet. Aşama aşama. Peki çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Rica ederim.
Yine ayağınıza sağlık hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli bilgileriyle ortopedi ve travmatoloji uzmanı doçent doktor Aydın Arslan bizimle beraberdi sevgili izleyiciler.